Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuh. İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak Nijerya'da Kano bölgesinde, şehrindeyiz. Kano'da Mahmud Efendi Hazretleri Külliyesindeyiz. Medreseye girip talebelerimize, hocalarımızla hemhal edeceğiz. Selamun Aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله يا مولاي، الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله.
Şeyh, keyfe halukum? Bihayr. Hafizakumullah. Keyfe halukum? Barakallahu bikum Şeyh Askiye. Askiye hocamız e, Nijerya Kano şehri İDDEF sorumlusu. Aynı zamanda e, bizim külliyemizin müdürü. Onunla beraber inşallah bu eğitim çalışmaları yürütüyoruz. Durus huna tebda min yevmil isneyn.
من يوم الاثنين إلى يوم الجمعة، السبت والأحد للسيدات.
Burada eğitim pazartesi gününe başlıyor. Cuma güne kadar hafta sonu e, medresemiz kız talebeler için ayırmışlar. Erkek talebelerimiz hafta sonu evlerine gönderiyoruz. Cumartesi ve pazar günü kadınlara, yani kızlarımıza özel dersler e, icra ediliyor. Tayyip, الآن نزور الفصول سوية إن شاء الله.
لا بأس، لا بأس.
Sınıflarımızı böyle gezmiş olalım inşallah.
خلقه
Selamun Aleyküm.
فهدى من وفقه بفضله وأضل من خذله بعدله ويسر المؤمنين.
السلام، كيف أنت؟
السلام عليكم، كيف حالكم؟
الحمد لله، ما الله، الحمد لله بخير.
عساكم بخير. ما اسمكم؟
اسمي معاوية بابيار.
معاوية.
تعاليم اللغة لغير الناطقين بها.
بغير ما شاء الله، بارك الله بكم يا سيدي.
الحمد لله، الحمد لله.
الإخوة يقرؤون
يقرؤون كتاب الفقه لمذهب المالكي. ندرس بالنسبة للفقه، أيوة، ندرس فقه المالكي.
الفقه. نعم، رحم الله الإمام مالك.
آمين يا رب، آمين آمين آمين.
بارك الله بكم. منذ قليل كانوا يقرؤون في العربية.
يستطيعون أن يقرأوا بالعربية، أيوة، يترجمون باللغة المحلية.
نعم، ولكن كانوا يترجمون أيضا. كم كم درس عندهم في الأسبوع درس الفقه؟
الفقه تقريبا ثلاثة فقه.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله بكم. السلام عليكم، تفضل يا سيدي.
السلام، تفضل.
Bu sınıfta yirmi üç e, talebemiz var. Talebelerimiz e, ilk dört fıkıh kitabı bitirmişler. E, şu an Er-Risale kitabını okuyorlar. Maliki mezhebine hakkında yazılmış bir kitap. Çok kıymetli bir kitap. Fark ettiğim şey şu ki hem Arapçaya hem yerel diline önem vermişler. Muaviye hocamız söylediği gibi eğer tebliğ yapmak istiyorsan hem Arapça dili hem de yerel dili çok iyi bilmen lazım ki insana e, aktarabilesin. İnşallah diğer sınıflara e, Asiye hocamızla beraber devam, ziyarete devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm. Keyfel hal? Esselamu Aleyküm. كيف حالكم يا أستاذ؟
وعليكم السلام ورحمة الحمد لله، أهلا وسهلا بكم.
اسمكم؟
إبراهيم عبد الرزاق. نعم.
ما شاء الله. بارك الله بكم. حفظكم الله. كيف حالكم؟ اسمك؟
محمد سابية.
محمد. ما شاء الله أستاذ محمد. وأنت؟
الحمد لله. أبو بكر نوح عثمان.
أبو بكر. ما أبو بكر يسمى. ما شاء الله يا أبو بكر. كيف الحال؟ بخير؟ حفظكم الله. ما شاء الله ما شاء الله. Talebelerimiz şu an Arapça dersi görüyorlar. Bugünkü dersin konusu sayılar. Evet, sayılar. هل يستطيع أحد أن يقرأ شيء منه؟ من من مثلا نعطيه؟
حياة الاجتماعية للعرب. ينقسم العرب من حيث حالاتهم الاجتماعية إلى قسمين: سكان البدو وهم أغلب سكان الجزيرة.
ما اسمك؟
اسمي مجاهد أيوب أول.
Mücahit Eyyub. Mücahit. Talebemizin ismi Mücahit. Maşallah ismi gibi Mücahit e, çok güzel okudu. Tayyip. Esselamu Aleyküm. Barakallahu bikum. Bu sınıfta da e, otuz sekiz talebemiz var. Bunlar otuz sekiz talebemiz temel e, e, Arapça eğitimi görüyorlar.
ما أجمل لغة العربية، تزهو بحروف سحرية. من يحاول؟
Maşallah, maşallah.
من يحاول؟
Aa.
أنت.
ما أجمل اللغة العربية تزهو بحروف سحرية، تزهو بحروف من نور في شفة مثل الأغنية.
التكبير.
ما شاء الله. كيف حالكم يا أستاذ؟
الحال طيب، أهلا بكم أهلا بكم أهلا بكم، ما شاء الله.
بخير إن شاء الله. بارك الله بكم. اسمكم؟
ترمذي.
كيف حالكم؟
الحال طيب.
الدرس اليوم أيضا في اللغة العربية.
أجل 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 أجل
المطالعة. ما شاء الله. يحفظون بيت بيت شعري.
أجل أجل يحفظونه شيئا فشيئا.
نعم ما شاء الله ما شاء الله. Bu sınıfta da birinci sınıf e, talebelerimiz arkada şimdi bir şiir ezberliyorlar. Ben de hocamıza sordum, dedim hani bu küçük yaşta talebeleri bu şiiri niye ezberletiyorsunuz dedim. Hani anlamı ne veya nasıl bir katkısı var talebelere? E, dedi e, hem melodi olarak melodiyle beraber ezberletiyoruz ki talebeler biraz hoşuna gidiyor ve Arapçaya daha böyle aşkla yaklaşıyorlar diyor. Biraz hoşlarına da gidiyorlar diyor. Talebeler okurken, ezberlerken hem daha kolay ezberliyorlar hem de harf, kelimeler nasıl okunur e, böyle öğretmiş oluyoruz diyor. E, hocamız inşallah şimdi e, asker hocamızla beraber diğer sınıfları da ziyaret ederiz. Tayyib ya seyyidi.
ما شاء الله، شكرا لكم وعليكم السلام.
Selamun aleyküm. Fi emanillah.
ما شاء الله، بالسلامة.
Cezakumullah hayır. Barakallahu bikum. Esselamu aleyküm.
نرحب بضيوفنا الأعزاء في ساحتنا، ساحة كلية الشيخ محمود إفندي العالمية. نحن تلاميذ قسم الابتدائي نغدو ونرهو بخفية ومتأكدون بتقدم، لا نخاف ولا نخجل، بعلم وأدب نسبق الجبال.
Maşallah, maşallah. Keyfe halukum? Bu sınıfta da talebelerimiz e, siyer dersi görmekte. Siyer dersi de e, yerel dille yapmışlar. Az önce bahsettiğim gibi şimdi farklı kabileler olduğu için bazen e, bu bilgileri özellikle çocuk yaştaki işte talebelerimiz için yerli dille vermemiz lazım ki o bilgiler daha kalıcı olsun. Burada Havsa kabilenin diliyle yazılmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce e, anladığım kadarıyla Mekke'den Medine'ye hicretini okuyorlardı. Maşallah, barakallah. Medresemiz dört sınıftan oluşuyor. E, son sınıfı ziyaret ettik. Bu sınıfta da siyer dersi görüyorlardı. E, otuz talebemiz bu sınıfta var. E, diğer bölümlerde de bir e, kütüphanemiz var. İki tane yatakhanemiz var. Çünkü burada yüz elli talebemiz var. E, otuzu yatılı, diğeri hafta sonu az önce anlattığım gibi e, evlerine gönderiyoruz ki hafta sonu kızlarımıza vakit ve gün ayırabilelim diye. E, Kano'dan tüm bağışlarımıza, tüm kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Allah sizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik.
Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.